Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo!
Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsem neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mila'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mila, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın. Zaman başladı.
Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı. Bu ne ya? Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o. Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim. O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak. Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım.
Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun. Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Susan'ın bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. 5 parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim 5 fırçam var. Bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosun bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Julie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın. O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey.
Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Şimdi kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğunuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağına karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, apçi. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Apçi.
Oh my.
Çok güzel. Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı. Başlayalım mı? İlk ben olacağım. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. <laughs> Seni kıskanmıyorum. Biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz.
Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Leziz bir şey. Marie, sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi, bakalım.
Yummy.
İştah açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh, tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim. Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Marie, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam, öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım 2 kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum? Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Aa, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata, ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika.
Evet, nefis. Sen neden bakıyorsun? Neden sen açıyorsun? Hadi birlikte 3, 2, 1. Vay canına noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur. Neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydın daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et Mia. Evet, şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Oh be, sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. <laughs> Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim? Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley. Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilim yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyalarım nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem? Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş, kağıt, makas. Aha, makas, ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Ah, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi. Ne kadar lezzetli. Nefis.
Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş nuggetsler. Onları nasıl yiyeceğim? Aa, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada. <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse tadına bakalım. Ay dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Oh, onu böyle kıramıyorum. Sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Mari sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups sanırım abartmışım. Aa, hayır dişim. Peki ben ne yapacağım aptal pizza? Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol.